Daha önce AKP Grup Başkan Vekili Özlem Zengin emekliler için garibanlar diye bir tabir kullanmıştı. Şimdi de AKP Tekirdağ Milletvekili Mestan Özcan bir toplantıda konuşurken bir soru üzerine 500 bine yakın milletvekili, emekli milletvekili maaşının kendilerine yetmediğini açıkladı ve bunun üzerine bir tartışmalar başladı. İşte yetmediğini, buyurun ben size vereyim, siz geçinebiliyorsanız geçinin gibi savunmaları oldu Mestan Bey'in. Mestan Bey Tekirdağ'da bir köftecilik yapan bir işletmenin sahibi, babadan gelmiş herhalde Özcanlar Köftecilik. Şimdi Mestan Bey milletvekili olmakta bu parayla 500 bin lirayla geçinemiyorsa milletvekili olmakta ısrar etmesine gerek yok. Çekilebilir, işinin başına dönsün. Yani bu ülke için, bu millet için, bizler için bu fedakarlığı yapmasın. Gerçekten kenara çekilsin. Madem maddi anlamda ciddi bir sıkıntı yaratıyor. Yani hiç gerek yok yani. Hani bu ülke, bu millet aşkıyla mı bu 500 bin lira, yetmeyen 500 bin lira maaşın altına girmiş? Gerçekten çok fedakar bir insanmış. Ne diyelim?